Şimdi Candan Yüceer'in sahte diplomalı genel müdürü mü var? Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Haber dosyamı açıyorum. Sahte diploma. Şimdi bir tane fotoğraf paylaşmıştım sizlere, hatırlıyor musunuz? Yani lambadaki cin nokta com sahte diplomalı olduğu iddiası var. Yani elimizde bir diploma var. Bu diplomada şimdi bir soru sormak istiyorum ben. Efendim, Ojo şuma bore dar Tacikistan budet. Gittin mi arkadaş? Tacikistan'a gittin mi? Tacikistan'dan lisans, Tacikistan'dan yüksek lisans diploması alıyorsun. Lisans dört yıl. Yüksek lisans bir buçuk iki yıl. Yani dört üstüne iki yıl daha koyarsanız altı yıl Tacikistan'da yaşamış, eğitim almışsınız anlamına gelir. Peki bu diploma sahibi Tacikistan'a hiç gitti mi? Tacikistan'da hiç yaşadı mı? Tacikistan'a bırakın hiç girişi var mı? Diploması şeyinde, pasaportunda. İşte yetkilileri buradan benim uyarmak istediğim, dikkat çekmek istediğim taraf burası. Aldığı akademik e, şeyler var, çalışmalar var. Bakınız diploma bu. Tacikistan anayasa hukukundan arkadaşımız iyi almış. Türkiye anayasasını kavradı, bitirdi, tüketti. Tacikistan anayasası üzerine diplomasında, bu tercümesinden okuyabiliyorum. Çünkü benim Kiril alfabesiyle Tacikçe okuyabilme imkanım yok. Şimdi o izliyor kendisini. Buradan acaba mahkemeye verebilir miyim ben bu adamı diye de kaşıntısı tutmuştur arkadaşımızı. Ver ver, sen mahkemeye ver. Bakalım bundan sonra mahkemede seni nasıl aklayacaklar göreceğiz. Sevgili Cem Bey. Ay ismini de söyledim. Ne kadar ayıp ettim. Şimdi bakıyoruz. Avrupa hukuku üzerinden geçmiş. Uluslararası hukuktan pek iyi almış. Akademik stajdan altı hafta gitmiş, geçmiş. Uygulamalı stajdan on üç hafta boyunca katılım göstermiş, geçmiş. Diploma öncesi staj yapmış sekiz hafta Tacikistan'da, arkadaş pek iyi almış. Kim bu adam ya? Candan Yüceer'in genel müdürlük verdiği bu adam gitmiş bir de bunları almış, bu puanları almış. Kim bu adam? Cem Bey, orada mısınız? Ekranları başınızda mısınız? Sahte diplomalı olduğunuz iddia ediliyor. Siyaset bilimi dersi almış, Tacikistan ve diğer ülkelerin iş hukukundan dört almış, iyi almış. Bu arkadaşımız Tacikistan üzerine Tacikistan'a gitse nasıl Malatyalı Candan Tekirdağ'a gelip Büyükşehir Belediye Başkanı oldu ya, bu arkadaşı da Tacikistan'a göndersek Allah muhafaza Tacikistan'da başbakan olacak. Uzman yani. Hukukundan hukukuna kadar her şeyin eğitimini almış. Şimdi siyasi ve hukuki çalışmalar tarihinden elli dört ile iyi ile geçmiş bu arkadaş diplomasında. Nerede yazıyor bunlar? Nijatçım dediğinizde hukuk, uluslararası Özel hukuk üzerine beş puan, beş puan de good almış. Good, good. İngilizce good yani. Bakınız burada good mood yazıyor ya, excellent yani. Uf, tebrikler peki anlamına geliyor. Şimdi buradaki de arkadaşlar tercümesi. Şimdi hangi derslerde başarılı olmuş bu arkadaş? Tacikistan devlet hukukundan almış, efendime söyleyeyim Roma hukukundan otuz altı iyi almış, Tacik halkının tarihini okumuş, sınavdan doksan almıştı ya. Adama Türk tarihini sorsan Türk tarihi konusunda sıfır bilgisi vardır ama Tacik tarihinden doksan almış bu adam ya bu diplomada. Kim mi bu adam? iki yüz altmış sayılı Malkara Yağlı Tohumlar Başkanı Candan Yüceer'in de burada tabii ki Ramazan Bayramı'nı kutlamasını bulduk internette. Bu gördüğünüz ekabir arkadaş masalarda oturup böyle sohbetleri çok sever. Şu arkadaşın aldığı diplomada Tacikçe tarihi, Tacikçe hukuku, Tacikçe dünya tarihi, bilmem işte ve özel hukuk, bilmem ne hukuk. Hepsinde uzman. Tacikçeden yüz kırk puanla Tacikçe uzmanı olarak mezun olmuş arkadaş. Aha da diploma da burada. Buyurun. Arkadaşımın diploması da bu. Tacikistan de, <laughs> ne üniversitesi? Pardon. Ee, Republic of Tajikistan diploma. Tacikistan e, Devlet Üniversitesi'nden mezun olmuş. Cem Özkan. Tarih ne zaman? Bunun şimdi sahte olduğunu söyleyecek. Adına düzenlenmiş olduğunu söyleyecek. Sahte bir diplomayı haber yaptığı için Nijat Ayvaz'ı mahkemeye verecek. Versin. Sıkıntı yok. O konuda rahat mıyız? Çok rahatız. Adam Tacikçe uzmanı. Aldığı dersleri gördünüz. yetmiş tane ders var. O yetmiş dersle Türkiye'de profesör olması lazım. Yağlı Tohumlar Başkanı. <laughs> Ya bu adama profesör muamelesi yap Candan. Sen kiminle çalışıyorsun farkında değilsin. Bu adam koskoca Tacikistan Devlet Üniversitesi'ni bitirmiş. Tarih iki bin on iki. Yani e, iki bin on iki yılında bu adama bu diploma tahsis edilmiş. Bakınız devlet mühürlü, bakınız fotoğraflı, bakınız bu kaş göz Cem Özkan'a ait değil mi yoksa? Bu başka bir Cem, klon olabilir mi? Yapay zeka ile çoğaltılmış, üretilmiş olabilir mi? Yoksa Çin'de hani bu şeyde vardı ya, neydi? Çin'de üretilmiş bir Cem Özkan olabilir mi bu? Vallahi ben Temu'dan bunu ısmarladılarsa, bu gelen buysa bizdeki Cem Özkan hangisi? Temu'da üretilen mi yoksa gerçekten de Candan'ın güvenip tarımsal hizmetler konusunda güvendiği kişi mi? Bir de böyle resmi toplantılara katılıyor bakınız. Şimdi bakıyoruz Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Ulaş Ay, Gıda Tarım Anonim Şirketi Genel Müdürü.
Adamın şeceresini Büyükşehir Belediyesi'nin web sitesinde bulamıyorsun. Haberlerde koklayarak buluyorum böyle. Araştırıyorum. Tı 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 haberleri inceliyorum, bakıyorum. Ah, Cem Özkan nerede? Çorlu'da yeni vasfıyla Gıda Tarım Anonim Şirketi Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı Gıda Tarım Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Cem Özkan nerede? Toplantıda. Gıda Tarım Anonim Şirketi Genel Müdürü Cem Özkan eğer genel müdürlük koltuğuna bu Tacikistan'dan aldığı iddia edilen ve sahte bir diploma olduğu iddiasıyla ortaya atılan bu belgeler doğruysa, bu belgelerin ışığında beyan ettiyse bu diplomayı Candan Yüceer'e, Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'na, daha sonra Gıda Tarım Anonim Şirketi'nin başına genel müdür yapılırken bu diplomaya atfen yüksek maaşlar alıyorsa o maaşlar derhal geriye alınmalı.
Haydi biraz eğlenelim, eğlenirken biraz da düşünelim. Sabah sohbetleriyle, Nijat Ayvaz ile ekranlara gelelim.